Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Volta'yla gezeceğiz. Gezeceğiz derken Nalbur'a gideceğiz arkadaşlar. Fazla lafı uzatmayalım. İn Musab motorda. Arkadaşlar yanımda Musab da var. Kamerası. Ver ben de.
Merhaba arkadaşlar.
Kendini de çek. Arkadaşlar çek motoru öne gel. Bugün bu motorla Nalbur'a gideceğiz. Allah nasip ederse güzel bir şekilde gideceğiz. Sizi orada açarız. Bay bay.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar ben sürüyorum motoru.
Allah Allah Allah. Ne yapıyorsun abi?
Gidiyoruz Nalbur'a. Nalbur'dan bir şeyler alacağız arkadaşlar. Arada bir bakıyorum size. Benim yüzümü çek.
Işık çık. <laughs> Arkadaşlar. Tık tık Faruk.
Kafamı çek kafamı.
Kellesini çekelim. Oğlum ellerim dondu fena ya.
Arkadaşlar gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Buralarda.
Arkadaşlar o kadar yaklaştık ki burada çek beni.
Çekeyim Faruk. Tık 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 tık.
Aa, kafamı çek.
Allah. Oh oh elim dondu dondu.
Arkadaşlar Nalbur'a geldik. Musab para verdi mi amca?
Verdi, şey verdi, kart verdi.
Tamam. Sen alırken ben sana videoya çekeceğim arkadaşlar.
Ben mi alacağım?
Göstermediğim.
O ellerim fena dondu. Sen ne saç çocuksun. Allah gidiyordum.
Arkadaşlar şöyle göster. Buradan gösterelim mi?
Geçemez.
Geçtik
Geçmez geç. Kaldırın.
Kaldıramıyorum.
Ellerimi hissetmiyorum. Arkadaşlar bura tam giriş yapınca tekrar şey yapacağız.
Arkadaşlar geldik Nalbur'a. Musab giriyor Nalbur'a.
Geldim erken.
Arkadaşlar Nalbur'a geldik.
Neler var hani o biçene indiğimiz yolun sağında.
Benim motorum burada. Kilitledim buraya. İçeri girelim.
Şimdi partiye alacağız mı bunu? Karalamış.
Almayacağız oğlum kanalı biz.
Almayacağız.
Onları değiştireyim mi? Siyah var, daha güzel olur yani. Yok mu? Gerek yok.
Buraya kim bakıyor?
Gelişim.
Geliyor adamdan bekle.
Ha? Biliyorum ama yarın siyah bile farklı.
Ne alacağız? Hüseyin ne yazmış?
Daha iyi olmaz.
Abi ben gelmişim zaten biliyorsun.
2 kilo kalekim, süpürgelik yapıştırıcı parke için çelik kapı dürbünü.
Motor kapağı aldım. Benim motor kapağı şey. Bakalım. Bir de keser aldım bir tane.
<laughs> Bu çocuk alacak arkadaşlar.
Söylediğim abi bu işte. <laughs>
İyi bir tane yapıştırıcı var ama kabı götürünce geç gelecek ama bak yapıştırıcı yapar mıyım bilmiyorum.
Oğlum ben de biraz da dışarıya bakayım bir tık da.
İyisi de
Motoru şey yapmasınlar. Geçebilir miyim abla?
Böyle çok zorlandım yapıştırırken ya. Bunu biraz tutacağım.
Abi geçebilir miyim? Arkadaşlar. Burada. Yani.
Çalışamam.
Gitseydi paralı.
Sen Ömer'in oğlu muydun?
Ee?
O Bahattin'in oğlu. Ulan orası çocuğu da.
Babam seni bekliyor.
Beni annen bekler ancak. Babanı ne yapayım ben? Ananla şimdi.
Arkadaşlar.
Kokunu atma.
Çek abi çek.
Onun işimi kırma ha.
Geç abi.
Söküp bunu böyle kafalarıyla söküp çıkacağım değil mi?
Evet.
Bir tane de sana zahmet keser alayım.
Sen önce o ablaya baksın. Sonra şey yap.
Bakın. Ha böyleydi galiba. Ha, böyleydi herhalde.
Alırsan bu da uyar mesela sana kapağın sağlam.
Kart sende mi? Kart sende mi?
Ha?
Ben de
Kartı çıkmıyor.
Kapak sağlamsa bu da uyar yani.
Videoda gözükmez.
Sen tam aldın.
Bir şey demek istiyor musun?
Neyse hele ben bir kapıyı alayım da şimdi.
Bir tane keser vereyim. Evet canım.
alacağız. Neyse. Abi 2 kilo kalekim.
Tamam bir dakika bekle o zaman. Şu ablayı.
Şimdi onu civatayı alırım bakarım olmaz olur olmaz uyar uymaz.
Tamam. Buyur abla.
Sana zahmet poşetim var mı?
Bu büyüklükte yok abla. Kesere göre vereyim mi?
Ha, keser olabilir. Onu da eline almış onu. Tamam teşekkür ederim.
Tamam.
Onda.
450 abla.
Kapak 200 miydi 250 miydi?
Musab şunu söyleyeceğim ama kayıtta olduğumuz.
250, 200 lira keser
YouTube çektiğimizi söyleyeceğim.
Ne?
YouTube çektiğimizi söyleyeceğim kayıtta olduğumuz. Yoksa izinsiz olmaz. Değil mi arkadaşlar? İzinsiz hiçbir şey olmaz. Siz bu arada yapmayın. Güvenlik önlemlerini aldık.
Arkadaşlar reklam.
<laughs> Güvenlik önlemlerini.
Reklam yapalım. Bura. Adı ne buranın?
Marş mı?
Ne bu?
Her şey var arkadaşlar İstanbul'da Esenyurt'ta.
Erdağcı İnşaat Yapı malzemelerine gelmeyi unutmayın. Numara kapatıyorum. Gelin işte.
Gelin işte.
Kolay gelsin hayırlı işler.
Bulursunuz konumunu. Çok kaliteli mallar.
Geç.
Abi.
2 kilo kalekim canım. Başka?
Süpürgelik yapıştırıcı parke için. Bir de çelik kapıdır bu.
Bir dakika.
Bunun civataları içinde değil mi abi?
Şöyle. İçinde içinde abla. Kalekim normal kalekim değil mi?
Aha.
Orada öyle mi yazıyor?
2 kilo kalekim yazıyor. Böyle mi? Alçı gibi bir şey.
2 kilo kalekim. Başka?
Süpürgelik yapıştırıcı parke için.
O ne lan?
Silikondur, tamam.
Çelik kapıdır onu.
Bir de çelik kapı düzlüğü. O da tamam.
Söyleyeyim mi? Allah Allah. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Dur oğlum, içeriye bakmıyorum ben Musi. İyi. Arkadaşlar şu an izin almadık ama <laughs> izin almadı, biraz da utanıyoruz. Kanalıma abone olun bakın, like atın, bildirim açıp yorum yapın. Ben size neler neler videolar çekeceğim inşallah. Ve söyleyelim olmadı ya. Çi aldın mı? O ne?
Silikon herhalde. Süpürgelik yapıştırıcı için.
Başka ne kaldı?
Silah alacağız daha, taramalı tüfek. <laughs>
Aleykümselam.
Sıvı gres alacaktım da abi.
Tamam.
Arkadaşlar burada durduralım.
Kırmızı sprey var.
Burada durdurayım. Size gene açarım kaydı. Arkadaşlar aldık, tut şunu da. Tut şunu göster. Tut artık. Tut şunu da.
Ağır mı?
Yok öyle değil. Aldım bu çocuğu. Bu çocuğu ve kaldı arkadaşlar. Hadi yürü. Motorumuzu atlayıp gidelim dostum. Arkadaşlar kanala abone iste oğlum.
Abone olun.
Like atın.
Like atın, bildirimleri açmayı.
Yorum yapmayı unutmayın. Oğlum konuşsana, sen niye utanıyorsun?
Yorum yapmayı unutmayın. Abone olun, abone.
Dublaj dur sana. <laughs>
Musunuz?
Arkadaşlar şimdi ne yapalım Musi?
Kalekim dağılmaz değil mi lan?
Kaleciyi aç içini.
Oğlum bu ne oyun hamuru gibi.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like, yorum yapmayı unutmayın.
Bizim mahallede oynadığımız bunlar değil mi?
Sizleri seviyorum. Kapatayım mı yoksa daha bir şeyler yapar mıyız?
Kapatan daha geri işte.
Geri gideriz.
Arkadaşlar görüşürüz. Geri gideriz ama çekemeyiz.
Eve gidince açarız. Arkadaşlar nalburdan aldık her şeyimizi. Çok şükür. Şimdi eve gidiyoruz. Kanalıma abone olup like atıp bildirim açıp yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.
Bye.